Konya Teknik Üniversitesi Akademik Yılı açılış törenine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş katıldı. Program halk oyunları gösterisiyle başladı, ardından müzik dinletisi gerçekleştirildi. Törenin açılış konuşmasını Konya Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Osman Nuri Çelik yaptı.
Ailenin önemli bir değer olduğu toplumumuzda sizler de artık Konya Teknik Üniversitesi ailesinin bir parçasısınız. Bu büyük ailenin her bireyi bilgiye, bilime ve yeniliğe adanmış olarak ortak bir hedefi paylaşıyor.
Daha sonra sözü Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay aldı.
5 üniversitemizde 130 bine yakın üniversite öğrencilerimize Konya'nın yeniden hem akademik anlamda hem eğitim anlamında öne çıkması için üniversitelerimizle birlikte büyük bir gayret içerisindeyiz. İnşallah üniversitelerimiz çok daha güzel işler yapacaklar.
Vali İbrahim Akın da toplumsal değerlere vurgu yaptı.
Üniversitelerimizin bilgi üretirken insanı, aileyi ve toplumu merkeze alan bir anlayışla hareket etmesi geleceğimizin en mühim yatırımıdır.
Törende kürsüye son olarak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş geldi. Bakan Göktaş, aile kavramının önemini üniversite öğrencilerine anlattı.
Unutmayın, aile, nüfus ve demografi meselesi en az savunma sanayi kadar önemli bir husustur. Bir toplumu ayakta tutan sadece ekonomik veya siyasi gücü değildir. Asıl güç o toplumun manevi değerlerinde ve aile yapısındadır. Türkiye'nin esas gücü genç ve dinamik nüfusundadır. Diliyorum ki ailemizin ve ülkemizin değerlerini koruyarak birbirimize sevgiyle bağlandığımız bir geleceği hep birlikte inşa edelim.